Bu olmayacak kırmızı. Adam gibi bir dövüş olsun. Yoksa maviye kendi kılıcını saplatırım.
Jayden, yardıma geldik.
Hayır. Kimseyi tehlikeye atamam.
Ama...
Gösteri mi istiyorsun? Hayatının gösterisine hazır ol Nighlok.
Jayden!
Bir de patlamış mısır olsaydı. Heh! Mavi saldır!
Dönüştürücü! Samuray olma vakti!
Kevin'i incitmez.
Buna inanamıyorum. Ne yapıyorsun o Kevin?
Uyan Kev! Jayden'la savaşıyorsun. Bunu yapamazsın.
Hadi Kevin. Oradasın biliyorum.
Dönen kılıç ejder ata.
Bu çok kötü. Dur!
Kapayın çenenizi! Heh! Şov sırasında konuşmak yok.
Bir kazanan var gibi.
Kimsin sen?
Bu önemli değil. Önemli olan kimin kazandığı ve bu mavi değil.
Ne? Nereden anladın?
Çünkü gerçekten dövüşmekten çok eğitimde puan almaya çalışır gibi. Hayatta kalmak için savaşmak farklıdır. İçgüdülerinle savaşırsın. Hedefini şahin gibi izlemelisin. Sana dur diyecek biri olmadığında uzun süre savaşmaktan yorulmak kolaydır. Kırmızı savaşçının duruşu iyi. Kollarını yormuyor. Gücünü koruyor. Mavi puan için saldırdığında kırmızı açığını yakalayıp saldıracak. Son bir hamle için bekliyor. Aralarındaki fark bu.
Bize dön Kevin. Evet. Bu büyüyü bozmalı.
Ne yaptın? Mavi kuklam!
Kevin!